yüz otuz beş M. Ha, o zaman kurtarıyor dört beş tane Hellbreaker, öyle mi? Evet, başlayalım o zaman. Ulan ilkinden <laughs> ya yemin ederim ilk Hellbreaker çıksa bırakacaktım bak. Iron Impact. Hadi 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 hadi. Hadi. Bunun bir ayarı falan var mı ya? Böyle bir, bir şeyi var mı bunun? Ahmet bu yazıyı okuduktan iki dakika sonra H B çıkacak. Şu an okudu. Şey ikincide. İki tane sonra yani üçüncüde mi oluyor? Enyimbo. Enyimbo para ediyor mu şu anda? Ne kadar bu? İki taneden sonra dedin. Şu an sende üçüncüde yani. Şu an çıkıyor olması lazım. <clears throat> D C Pre'ye geç flash bas. Profe değil mi bu olaylar? D C Pre'ye geç flash bas. Scorking. Para ediyor mu lan? <clears throat> on tane kırdık. on tane de bir tane Scorking var. Bir tane Enyimbo var. Bunlar herhalde para etmeyen cinsten şeyler ya. Altar birde mi kırsak arkadaşlar? Misal Fragment, Helenit, Avedon falan atıyor. İyi para eden birçok item. Silver. Yani illaki, illaki. Hanguk Sword. A, alt Enyimbo. Altar birde mi kırsak acaba ya? Shard. Dark Vayne. Aldık. Başardık amınık. Dark Vayne'i aldık beyler. Yok mu bir H B'miz? Keso! Kanka Hellbreaker çıkarsa upgrade edelim mi ya? Sen nerede kırarsan kır mavi kutu zarar... Bugün zarar etmeyeceğiz amına koyayım. O yedi yüz elli mi çıkaracağız bugün? Var mı iddiaya giren? D V çöp dedi. Oğlum Darkwing kaç, ne kadar Darkwing şu an? <clears throat> Darkwing şu an ne kadar piyasada?
E B geliyor demiş. Light. Dur. Akşam atalım olur kanka. Atalım ya müsait olduğunda. Deep Scar. D C Flash basınca daha iyi drop al- alınıyor deniyor bakalım. Bu para ediyor mu? Murat of Aaron. Murat ediyor. Para ediyor mu Murat? Beyler. Hellbreaker! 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 Bilmiyorum ki Hellbreaker para ediyor mu? Oğlum ben hiç bakmam piyasalara. Light, Light para ediyor mu? Hissediyorum, hissediyorum alacağız. üç tane Hellbreaker alacağız. Hellbreaker otuz M vereyim demiş. Oğlum otuz M mi lan Hellbreaker? Hellbreaker otuz M mi gerçekten? Abi Hellbreaker otuz M ise iptal ediyorum. <clears throat> Ne otuzu? E B bir G B. D V yirmi beş M. yüz otuz M. Abi chat bizi sikecek ama. Oo, Dark Vayne almışız. Oğlum bir dakika dur. Ne oluyor? Şu Hellbreaker. Dark Vayne. Lafları da şuraya alalım. Bunlar E B, S B, E B. Bu L E, bu V E. Tamam, devam ediyoruz. Altarda G B düştü mü? Bu oyunu nereden indirebilirim? <laughs> Bu oyunu nereden indirebilirim? Alev ablamıza güzel bir cevap verin. Alev. Ah! Beyler! Ortalık karışacak. Ortalık karışacak. Aleykümselam Kubi, hoş geldin. Ayda. Oğlum iyi gidiyoruz chat. Alev Hanım oyunu indirmeyin lütfen. <laughs> Oğlum şuraya baksana. Direkt combo. Hellbreaker, Dark Vayne, Hellbreaker. Akıyor mübarek. Gençlere drop şansı veriyorlar abi. Başka açıklaması yok demiş. Gariban Pres. Garibanın yüzü gülür mü be? Oğlum bana bir D C flash bahsetti. O diyeni, o diyeni bulursak ona güzellik yapacağım. Oğlum bu E B çok çıktı. E B para ediyor mu? Server değiştir kanka demiş. Altar üçe mi gitsek?
Şeller. Şelleri ne yapalım beyler? Ulan şel dedik, arka arkaya şel atıyor. Ha! Ha! <laughs> Aa! Chat. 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 Bugün bugün güzel şeyler olacak. Bugün şanslıyız oğlum. Bugün bir şeyler mi yapsak? Basacak item de yok. on şart mon şart basalım diyeceğim. on on V B mi denesek bir tane? Oğlum bugün şans bizden yana lan. Kaç? Üçüncü Hellbreaker mı bu? Su dolduruyorum, hemen geleceğim. Akıyor bu akşam. Vallahi akıyor. T B'leri mi basalım? Nasıl ya? Oğlum ben de anlamadım. Atıyor arka arkaya bu kadar. Kim lan o mavi kutu en mantıksız diyen? Kimdi lan o? Çıksın lan ortaya. altı G B oldu bile demiş adam. Kimdi o kim? O şanssız diyen kimdi? Mavi kutu kırıyorsan en mantıksız diyen kimdi o mavi kutuyu? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Dol mu bu? Abi bu item yaşıyor mu amına koyayım? Oğlum bu itemi ben takanı hiç görmedim altarda. Don <laughs> Don yazmış piç. Oğlum dol. Oğlum bu item yaşıyor mu amına koyayım? Bu ölmesi lazım bu itemin. Dol değil dol amına koyayım. Oğlum bu item nasıl bir item amına koyayım? Lan bizim zamanlarımızın en eski itemi amına koyayım. Hissediyorum, hissediyorum. Büyük hissediyorum abi. Büyük hissediyorum. Siktir be. Bu item hadi oldu çıktı. İtemi bırak burada kal. Bu item cenabet item mi? Bu çıkınca bir şey çıkmıyor mu? Ha siktir. Oğlum bu dol çıkınca bütün upgrade bitiyor mu? Bütün şansımız bitti mi yani şu an bizim? Bu dol cenabet item diyorlardı. O dol bu dol mu amına koyayım? Ha siktir. Ciddi misiniz? Dolü yakman lazım. Nasıl yakacağız bunu? Abi bak şu an bütün hissiyatımı bitirdiniz ama ben bir daha hissediyorum abi. Hissediyorum şu an. Evet devam ediyoruz arkadaşlar.
Aha Raptor. Raptor para ediyor mu? Geliyor geliyor geliyor. Hissediyorum bak şu an. Gelecek. Raptor para ediyor mu? Chat. Lan Mirage. Sal beni bir. Lan Raptor. <clears throat> Biz farmda Raptor çıktığında takla atıyoruz. Adam para ediyor mu? <laughs> Aga be. Aga be. Ama şimdi öyle demesen iyiydi ya. Ah! Ah! dört oldu dört. Abi Engin Bob çok fazla çıktı ya. sekiz çıkar oradan demiş. Ters totem. Çevir kazı yanmasın. Maliyet ne? Maliyet yedi yüz elli M arkadaşlar. E B'leri bas yedi yap satarız. Bakalım ya. Kaç tane kaldı arkadaşlar? dört tane kaldı. Oğlum çok eğlenceliymiş lan bu. Son bu herhalde. Son iki mi? Son bir. Hadi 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 hadi. Hadi N P C. Hadi son bir. Son Dark Vayne istiyorum ya. Dark Vayne beni... Bir dakika zarar. Şu an kârda mıyız zararda mıyız lan biz, ben anlamadım bir şey. Chat. Şu an kârda mıyız zararda mıyız? Basıyor yani. Ben bir sikim anlamadım bu işten. Raptor. Presleri basmadınız. Mageleri herhalde hiç basmamız gerek. O zaman shell'leri hemen kırıyoruz.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.